12 yaşından beri berberim. Düzce'de başladım. 10 sene çalıştım. Sonra kendi bu dükkanımı açtım. 37 senedir de buradayım. Müşterilerimizle artık dost, arkadaş, akraba gibi olduk. Koltuğa işte tahta koyup tıraş ettiğim çocuklar buradan gitmişler, büyümüşler, çocuğu olmuş. Çocuğunu getirdiler, çocuklarını tıraş ettim. Şurada oturuyordum, çay içiyordum. Bir bey geldi arkama, benim oturuşumu, şeyimi falan beğenmiş dükkanın önünde. Beyefendi dedi, senin dedi resmini yapacağım dedi. Bir baktım bir hafta sonra bir resmi getirdi. Şu resim Ali Atmaca'ymış. Çok da değerli bir ressammış. Sonra tabii arkadaş olduk. O berber resmini yapmış bana. Ondan sonra onu yapınca öbür galerici bir tane getirdi. Sonra Cüneyt Arkın bir resmimi yaptı. Onu yapınca öteki ben de yapacağım dedi. O getirdi, bu getirdi. Bu sefer ben almaya başladım. Müzayedelere gitmeye başladım. Ve aşağısı da depo gibi. Aşağıda da bir sürü resim var yani. Habire değiştiriyorum bunları. Gelen müşteriler diyor yeni resim yok mu? Yeni resim yok mu deyince ben gidiyorum aşağıdakini tekrar değiştiriyorum. Başka resim. Böyle böyle yani her gelen duvara bakıyor yani.
Çalışırken yüzüne bakıyorum, müthiş bir zevk alıyorsun.
İyi bir ustam vardı. Yordan Usta, Rum'du. Mimarım sayıldı o benim. Lambirleri, sonra bu mermer afyon sandıklı, yekpare. Hala 37 senedir tertemiz. Taş aynadır. Yekpare dünyanın hiçbir berberinde böyle bir şey yoktur. Ayna yoktur. İki tane karşılıklı. Eskiye sadık kaldık. Televizyonumuz eski, pikabımız eski, işte her şey eski. Değiştirmeye kalktık. Müşteriler dedi biz modern dükkan çok görüyoruz. Biz buranın böyle eski halini istiyoruz. Ve o yüzden hiç değiştirmedim. 36 senedir, 37 senedir burası böyle. Dışarıdan geliyorlar, bakıyorlar burası şey mi diyorlar, galeri mi diyorlar. Yok buyurun diyorum, geliyorlar, seyrediyorlar. Galeri gibi. Ben onlara çay kahve söylüyorum. İşte ekseri bayanlar geliyor. Böyle dikkatlerini çekiyor. Ben kocamı göndereceğim tıraşa, ben oğlumu <laughs> göndereceğim tıraşa. Böyle şeylerimiz oluyor. Çok kişi giriyor. Günde 20 kişi resmini çekiyor dükkanın. Tıraşa getirirlerdi çocuklarını anneler. Havlu getirdi, kolonya getirdi yanında. Böyle bir gelenek vardı yani. İlk tıraşı diye. Böyle şey yaparlar. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Ben de bunu müşterilere empoze ediyorum. Söylüyorum diyorum. Geleneklerimizi, göreneklerimizi kaybetmeyeceğiz. Getirin diyorum zorla. <laughs> Kim tıraş ettiyse getiriyorlar. <laughs> Önce çırağı, tıraştan önce ahlakı öğretiyoruz. Yani ahlak, hal ve gidiş. Çocukluğumuzda vardı şeyde, ilkokullarda. Hal ve gidiş derslerimiz vardı. Önce diyorum temizlik. Kendin göreceksin. Ben söyleyip de şunu kaldır, şurayı sil dediğim zaman sen yıllarca onu silersin. Ama sen onu görürsen büyük adam olursun. Müşteriye saygı, ilgi, alaka, zaten müşteri seni anlar. Yani o yüzden gelirler.